Herkese merhaba, ben Dilek. Bugün sizlere Fransız mutfağında çok önemli bir yeri olan, geleneksel bir Fransız yemeği olan Coq Au Vin yemeği yapacağım. Türkçe ismiyle Fransız usulü tavuk güveci diyebiliriz aslında bu yemeğe. Bu yemeğin en büyük özelliklerinden bir tanesi içerisinde şarap kullanılması. Fakat ben şarap kullanmayacağım, üzüm suyu kullanacağım. Yani kendi versiyonumla yapacağım. Umarım tarifi ve videoyu beğenirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum.
İlk olarak tavuklarımın üstüne biraz tuz atıyorum. Biraz da karabiber ekleyeceğim üstüne. Normalde bu aşamada, yani orijinal Fransızların yaptığı tarifte tavuklar bir gece öncesinden şarapla marine ediliyor. O şekilde yapıyorlar. Şimdi tavuklarımı bir tarafta dinlendirirken sebzelerimi doğrayacağım. Bir adet patatesim var. Ben kabuklarını soymaya gerek duymadım. Eğer rahatsız olurum diyorsanız kabuklarını soyabilirsiniz. Tavama biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Yağım ısındı. Şimdi içerisine sucuk atacağım. Normalde kuru et falan kullanılıyor. Fakat ben bulamadığım için sucuk kullanacağım. Eğer kuru et bulursanız onu kullanabilirsiniz. Birkaç dakika sonra da sucuklarım iyice renk aldı. Şimdi tekrar kabıma alıyorum. Tavamın içerisine tek tek tavuklarımı ekleyeceğim. Her iki tarafını da arkalı önlü güzelce kızartacağım. Diğer taraflarını çeviriyorum. Tavuklarımın her iki tarafını da güzelce kızarttım. Alıyorum şimdi. Yine aynı kabın içerisinde soğanları alacağım. Bütün işlemleri aynı kap içinde yapmamın sebebi hepsinin lezzetinin, aromalarının birbirine iyi geçmesi. Şimdi soğanlarımı alıyorum içine. Soğanlarım çok az böyle diriliğini kaybetti. Şimdi içerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığı da salça ekliyorum. Domates salçası. Bütün malzemelerimi soteledim bir 5-6 dakika kadar. Birazcık diriliklerini kaybettiler. Çok fazla böyle pişmesine gerek yok. Çünkü ben önce bunu biraz haşlayacağım. Sonra fırına vereceğim. Gayet güzel pişecekler. O yüzden çok fazla sotelemeye gerek yok. Şimdi içerisine üzüm suyu ve balzamik sirke ekliyorum. Normalde bu aşamada içerisine şarap ekleniyor. Fakat ben alkol kullanmadığım için üzüm suyu ve balzamik sirke kullanmayı tercih ettim. İçerisine sucuklarımı ekliyorum. Tavuklarımı ekleyeceğim.
500 ml kadar tavuk suyum var. Şimdi onu da ekliyorum içine. Birkaç dal taze kekik attım. Çok güzel bir lezzet verecek. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir taşım kaynatacağım. Birazcık böyle suyunu çekecek. Unumu kabıma alıyorum. Unla tereyağı karıştıracağım ve kaynayan yemeğimin içine koyacağım. Bundaki amaç hem tat vermesi hem de biraz kıvam kazandırması. Tereyağım oda sıcaklığında yumuşak bir tereyağı. Gördüğünüz gibi hemen kıvam kazandı zaten. Şimdi yemeğimi fırın tepsimin içine döküyorum. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırına veriyorum. Yemeğimi fırından çıkardım. 30 dakika kadar pişirdim ben 200 derecede. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Kıvamı bu şekilde. Tavuklarım da çok güzel kızardı. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz.